Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, İslam akaidinde Kur'an'ı değerler vardır ve olmalıdır. Kur'an'ın değerlerinin dışına taşan insan ifsadattadır. Yani takva yönü ile dahi insanı vasfiyetini hiçbir mümin asla unutmamalıdır. Kur'an müminleri birbirine bağlayan binalar gibidir. Kur'an ile müminler birbirlerine bağlanırlar. Kur'an ile müminler kardeş olurlar. Kur'an ile beraber müminler insani hayatta aynı fikirlerde, aynı görüşlerde bulunurlar. Habibi Kibriya Efendimiz buyuruyorlar ki El müminu lil mümini kel bünyanu yeşuddu ba'duhum ba'za. El müminu lil mümini kel bünyanu yeşuddu ba'zuhum ba'za. Müminler diğer müminler için birbirlerini bağlayan binalar gibidirler. Dolayısıyla mümin olmanın vasfiyeti Kur'an akidesinin insanlarla bütünleşmesini sağlayan gerçek değerleri özümsemektir. Değerli kardeşlerim, Müslümanlar şunu idrak etmeli. Kur'an'ın ötesinde hiçbir fikir kabul edilemez ve akıl almaz. Hiçbir insana kutsiyetlik vasfı yüklenemez. Allah katında elbette ki şahsiyetli, Allah'ın hoşuna gider ibadetler işleyen müminler vardır. Ancak ibadet denince aklımıza yalnız namaz ve zikir gelmemelidir. İnsan hayatının topyekün her zerresi mümin için ibadettir. Bir müminin düşünce hali de ibadettir, iş hali de ibadettir, konuşma hali de ibadettir, hayatının bütün değerleri ibadettir. Öyleyse kendi kendimize insanları kategorize edemeyiz. Falanca adam cennettedir. Falanca adam isyankar, baksana cehennemdedir. Allah cenneti cehennemi bize mi, bizim zilliyetimize mi sundu ki insanları biz cennetlik cehennemlik tefrikiyle ayırt ediyoruz? Allah bize hangi yetkiyi verdik? Kaldı ki kendilerine yetki verildiğini iddia edenler bile Allah'ın katında huzurlu olmayacaklardır. Rahat olmayacaklardır, olamayacaklardır. Çünkü onların işi gücü müminleri aldatmaktır. Müminleri aldatarak kendilerine dünyevi makam, dünyevi ihtişam, dünyevi meta edinmektir. Değerli kardeşlerim, bakınız. İslam aleminde şöyle bir zillet vardır. Şöyle bir zillet. Nasıl biliyor musunuz?
Bir genç delikanlı gider, 3-5 sene Kur'an okur, Arapça okur, efendim Nurilizah okur. Ben biraz da Arapça tabirle diyelim. Yani bir İslam dininin fıkhi bilgisine kendisini şey yapar, sahip olur. Fıkhi bilgileri kendi çapında edinir. Bir yere hoca olur veya olmaz. Ancak bir topluma gitti mi sanki dünyayı da o konuşur. Bilimi de o konuşur. Uzayı da o konuşur. Yerin altını da o konuşur. Madenleri de o konuşur. Uçağı da o konuşur. Müslümanların en büyük zaafı işte budur. Yani ilmi hali bilen bir insan sanki bütün bilgilere, bilimlere sahip olmuşçasına konuşur. Hem de öylesine konuşur ki yanında belki uzay bilimlerinden haberi olan, belki ilmi tıbbiyeden haberi olan ve uzman olan birisi vardır ama o öyle edepsizce ve fütursuzca konuşur ki onların varlığının farkında olmadan konuşur. Neyi konuşur? Hiçbir şeyi. Aklının estiği her şeyi konuşur. Kardeşlerim, İslam, Kur'an ilmi, ilmi sonsuzluğa açıktır. Kur'an'da falancı efendim maddenin fiziki formülü vardır diyemeyiz. Yanlış. Falancı maddenin kimyasal bileşenleri vardır diyemeyiz. Yanlış. Efendim demir gökten indi. Bu da yanlış. Gökten inmiştir. Birçok madde gökten indi. Zaten Rabbimiz yarattıysa ha gökten inmiş ha yerden inmiş. Kardeşlerim, İslam dini insana ilahi manada ilmi sonsuzluğu öğretir. Bitmiştir. Bütün her varlık manadan zahire dönüşürken insan aklı ile dönüşür. Fakat o insan aklına o bilgiyi hikmet gözesinden sunan kimdir? Allah'tır. Öyleyse her varlık Allah Azze ve Celle'nin hikmet kudretiyle insan aklından ete kemiğe bürünür. Kardeşlerim, Kur'an'da formül aramayın. Kur'an'da bir takım şeyler aramayın. Kur'an'ın insanoğluna verdiği en yüce değer akli değerlerle ilahi bilgileri bütünleştirip insan oğluna sunmaktır. Müslümanlar niçin geri?
Yalnız 3-5 sene Arapça gramer okuyan, dini ilmi halini bilen insan sanki uzay bilimlerinden de haberi var. O konuşuyor. Gök bilimlerinden haberi var. O konuşuyor. İlmi tıbbiyeden haberi var. O konuşuyor. Efendim, yerin derinliklerindeki bilgiden o konuşuyor. Tarihten o konuşuyor. Öyle fütursuzca konuşuyor ki yanında belki bu işin çok değerli uzmanları var. Utanmadan konuşuyor. Onları yok sayarak konuşuyor. Ondan sonra da elin gavuru uzaya çıktığı zaman da o yine diyor ki çıkamazlar, yalan söylüyorlar, orası nurdur. Kardeşlerim, benim amacım sizin aklınızı başınıza toplamaktır. Elin gavuru efendim Merkür'e çıkıyor, Müslüman, Kur'an'ın şurasında var. Kur'an'ın hiçbir yerinde yok. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın işaret ettiği hedefte her şey var. Kur'an ilahi değerler bakımından müminlere ve tüm insanlara ilmi değerlerin sonsuzluğundan bahsediyor. Bitti. El Fatiha.